Hatırımızda kalan enstantanelerdendir bu gösterişli sünnet düğünü. Organize suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Peki bu neyin işareti, neyin ayak sesleri, nasıl yorumlanabilir bu operasyonlar? CHP İzmir Milletvekili Sayın Murat Bakan şu anda Skype bağlantısıyla hazır. Hoş geldiniz haber masasına Sayın Bakan. Öncelikle şunu sormak isterim. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla bilinen isimlerden bir tanesidir Ayhan Bora Kaplan ve beraberindekiler ve yüklü miktarda bir döviz ve altına kaçmak üzereyken yakalanıyor. Daha önce de yine Soylu'ya yakınlığıyla bilinen emniyet personeline ilişkin bazı işte görev yeri değişiklikleri, görevden almalar gibi atamalar yapılmıştı. Siz nasıl okuyorsunuz bu ard arda gelen adımları?
Sinem Hanım, Süleyman Soylu görevinden ayrıldıktan sonra ilk önce bakan yardımcıları biliyorsunuz görevlerinden alındı. 3 tane bakan yardımcısı. Bunlardan Çataklı kendisine çok yakındı. İşte ailesinin FETÖ iltisaklı olduğu, FETÖ soruşturması olduğu kardeşinin sonradan ortaya çıkmıştı biliyorsunuz. Bunların odalarından eşyalarını bile almaya izin vermeden odaları boşaltıldı. Gidip odalarından eşyalarını alamadılar. Arkasından Resul Holoğlu. Resul Holoğlu ona çok yakın bir emniyet müdürüydü. Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz ve sadece bununla kalmadı. Terörle mücadele, narkotik, organize kaçakçılık, tüm kritik şube müdürleri ve müdür yardımcıları da değiştirildi.
Evet.
Yani pasif görevlere çekildi. Süleyman Soylu ile ilgili onunla birlikte hareket eden özellikle bir kısmının hukuk dışı da davrandığı iddia edilen birçok emniyet müdürü de görev yerleri değiştirildi. Bu arkadaş da, yani arkadaş demeyelim, bu suç örgütü lideri de bu şahıs da, gözaltına alınan şahıs da Süleyman Soylu yakınlığıyla bilinen bir şahıs. Kendisinin kardeşiyle ilgili benim verdiğim soru önergesi var.
Evet.
Ne zaman vermişim? 19 Ocak 2023 tarihinde vermişim. Bu soru önergesinde Antalya'da yakalandığı, hakkında 3 tane ilamat, yerel ilamat olduğu halde yakalanıp serbest bırakıldığı ile ilgili soru önergesi verdim. Neden serbest bırakıldı? Tüm suçlara bu muamele yapılıyor mu diye buna cevap alamadım. Bu Ocak ayı, Ağustos ayı bir düğün yapıyor. Şimdi düğün yaptığınızda emniyetten izin almanız lazım. Karakola dilekçe vermeniz lazım. Bu şahsın hakkında bir yakalama kararı varsa Ankara'da tüm suç örgütü liderlerinin katıldığı, işte oğluna kirve olduğu bir sünnet düğünü nasıl yapabiliyor? O düğün yapıldığında bu yakalama kararı niye uygulanmıyor? Eğer düğünden sonra bir yakalama kararı alındıysa bu yakalama kararından şahsın nasıl haber olup da aynı anda havaalanına, yurt dışına büyük miktarda parayla gitmeye kalkışıyor?
Yani burada belli ki birileri koruyor, birileri de bunun hakkında bir operasyon düzenliyor. Yani emniyetin içinden buna bilgi veren birileri var diye düşünüyorum ben. Bu operasyon şunu gösteriyor. Süleyman Soylu ile iltisaklı olan kişilerin, yani suç örgütü liderlerinin de artık rahat hareket edemeyeceği bu dönemde o gözüküyor. Benim aldığım daha önemli bir bilgi var. Süleyman Soylu döneminde yapılan tüm işlemlerle ilgili, tüm operasyonlarla ilgili, tüm süreçlerle ilgili bir dosya hazırlandı ve Cumhurbaşkanı'na teslim edilmek üzere Süleyman Soylu ile işbirliği yapan polis müdürleri, onların bugüne kadar yaptığı iş ve işlemlerle ilgili de bir dosya hazırlandığı ile ilgili bir iddia var. Bunu da ben emniyetteki kaynaklardan öğrendim. Yani Süleyman Soylu bugün AKP milletvekili, İçişleri Komisyonu Başkanı, diğer taraftan şu an İçişleri Bakanı olan ve onun bürokrasisi tarafından Süleyman Soylu'nun daha önce yaptığı işlemlerle ilgili bir takım soruşturma ve araştırmaların yapıldığını öğrendim.
Evet. CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan'dan müsaade isteyerek gitmiştik bu canlı yayına. Sayın Bakan, kaldığınız yerden devamınızı şu soruyla rica ederim. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun mevcut İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile arasının ezelden beridir iyi olmadığına dair de bir kulis bilgisi hep dolandı durdu. Şimdi aslında tüm bu operasyonları biraz da buradan, yani Ali Yerlikaya'nın zaten eski İçişleri Bakanı Soylu'ya bakışını tahmin ettiğimiz ve bildiğimizden yola çıkarak biraz da bu motivasyonla yapıldığını söylemek mümkün müdür?
Sinem Hanım, bu böyle bir değerlendirme çok dar bir değerlendirme olur. Neden? Çünkü Süleyman Soylu, tamam, yani daha genişini yapayım ben.
Daha genişini siz yapın.
Süleyman Soylu bütün siyasi ikbalini İçişleri Bakanlığı görevindeyken attığı adımlarla kurgulamak istedi. Yani Erdoğan'dan sonrasına Cumhurbaşkanı olabilecek, AKP'nin başına gelebilecek bir organizasyon yaptı. Ve bu süreç içerisinde elindeki İçişleri Bakanlığı gücünü de kötüye kullandı. Yani sadece muhalif olan milletvekilleri, muhalif olan, kendisine muhalif olan isimlerle ilgili değil. AKP'nin içindeki bir takım milletvekilleriyle ilgili de kendisine muhalif olan Emniyet Genel Müdür Yardımcısı mesela Mustafa Çalışkan'la ilgili de, kendi Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy'un özel hayatıyla ilgili de Cumhurbaşkanı'na dosya verdiği, elinde herkesle ilgili İçişleri Bakanlığı'ndaki bilgiyi kendi lehine topladığı ve kendi siyasi ikbali için kullandığı iddiaları var. Dolayısıyla bugün Süleyman Soylu'nun tekrar bakan yapılmaması, milletvekili olması ve şu an Süleyman Soylu ile ilgili yürütülen her şeyin arkasında sarayı görmek lazım. Yani bu sadece Ali Yerlikaya'nın değil, dar dememin sebebi bu. Sizin dediğiniz doğrudur. Ali Yerlikaya ile çok iyi bir ilişkisi olduğunu sanmıyorum.
Anladım.
Ama daha ötesi var. Cumhurbaşkanı iradesi olmadan bu operasyonlar yapılamaz. Cumhurbaşkanı Süleyman Soylu'yu tasfiye ediyor. Bakın bu görüntüler çok net, çok yani alçaltıcı aynı zamanda. Yani o sadece bir operasyon yapılmıyor, birilerine de gözdağı veriliyor bununla. Dolayısıyla bunun sarayın bilgisi olmadan, sarayın haberi olmadan böyle bir operasyon yapılması mümkün değil. Daha önce korunup kollanan, kardeşi gözaltı kararı varken, hakkında yakalama kararı, mahkeme kararı varken serbest bırakılan bir şahıstan bahsediyoruz.
O zaman şöyle de sorabiliriz Sayın Bakan soruyu. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun halen emniyet içerisinde kendisine tırnak içinde bağlı isimler var ve dolayısıyla mesela Ayhan Bora Kaplan'ın kardeşini ne düzenlenecek operasyonun bilgisi, istihbaratı ulaştı diyorsunuz.
Tabii yani bir anda onların hepsini tasfiye etmeleri mümkün değil. Ben bunu sorguluyorum. Bu şahıs nasıl haber aldı kendisine operasyon yapıldığını? Yurt dışına kaçıyor çünkü böyle büyük bir miktarda parayla kaçıyor. Yanında korumasıyla kaçıyor. Demek ki o operasyonu birileri haber verdi kendisine ki kaçmak üzere hazırlandı.
Verdi, peki.
Yani koruyup kollayan birileri var ama Emniyette ve İçişleri Bakanlığı'nda özellikle üst düzey kadroda Soylu'ya yakın olanların hepsi pasif görevlere tayin edildiler. Şu an İsmail Çataklı, yani bakan yardımcısı, en kudretli kişilerden biriydi bakanlıkta. Mülkiye baş müfettişine döndü. Yani Süleyman Soylu'ya yakın olup da aktif, güçlü, etkin görevde olan kimse yok şu an Sinem Hanım.
Kalmadı. Peki, peki. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, var mı konuyla ilgili eklemek istediğiniz, benim atladığım herhangi bir husus?
Yok. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Zaten şimdiki haberimizde yine sizin vermiş olduğunuz bir soru önergesiyle alakalı olacak. Sağ olunuz efendim, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Şimdi CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan'ın iddialarını dinledik. Bir de soru önergesi var. Akbelen'deki direnişi, oradaki direnişçileri, köylüleri hatırlıyorsunuz. Kendilerine nasıl sert müdahale edildiğini, nasıl bir mukavemetle, nasıl fiziki bir müdahaleyle karşılaştıklarını da hatırlıyorsunuz. Kim tarafından? Devletin bizatihi kendi jandarması tarafından. İşte o jandarmanın ve güvenlik güçlerinin kumanyalarının kimin tarafından bırakıldığına dair bir önergesi var CHP İzmir Milletvekili Bakan'ın. Limak Holding.
Türkiye Cumhuriyeti'nin jandarması ve polisi Limak'ın özel güvenlik görevlisi midir?
Vahim bir iddia. Akbelen'de çevrecilere müdahale eden jandarma ve polisin iaşe ve kumanyaları Limak tarafından karşılandığı iddiası. CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan İçişleri Bakanı'na sordu.
Bu müdahale içinde olan, o birliklerde görev yapan jandarma ve polis kardeşlerimden bana bir takım bilgiler geldi. Vekilim, çok üzgünüz olan bitenden. Biz halkla karşı karşıya kalmadık. Biz bir özel şirketin güvenlik görevlisi değiliz dediler. Ve bir takım bilgiler verdiler ve ben o bilgileri Ali Yerlikaya'ya sordum.
CHP Milletvekili Murat Bakan günde 5 öğün yemekle birlikte maden sahasında sıcak ve soğuk içecek servisi de yapıldığını öne sürdü. Yine üst rütbeliler için sıcak yemek servisinin de Limak tarafından karşılandığı iddialar arasında.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanlığı'nın kendi jandarmasının polisinin iaşesini karşılayacak gücü yok mudur?
Limak'la jandarma arasındaki ilişkiye dair iddialar bununla da sınırlı değil.
Milas İlçe Jandarma Komutanlığı'nın binasının tadilatı, yenilemesi Ağustos ayından itibaren Limak tarafından yapıldı.